Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Nihal, çayın geldi.
Nihal?
Efendim?
Çay içiyoruz.
Yok, istemiyorum ben.
Birini mi bekliyorsun?
Yo. Denize bakıyorum. Gözüm dalmış öyle.
Behlül geldi.
Aa.
Behlül geldi, gördüm yukarıdan.
Aa, inanmıyorum. Nereden çıktı?
Gerçekten nereden çıktı böyle habersiz? Daha kalacaktı hani? Allah Allah. Nihal'in gözü boşuna dalmıyormuş meğer.
Behlül geldi, yaşasın.
Vay, genç.
Behlül geldi.
<laughs> Hoppa. <laughs>
Ya seni çok özledim.
Biliyorum. Onun için erken geldim ben de.
Vay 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 vay. Kimler gelmiş? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay beklemiyorduk hiç.
Merhaba.
Niye erken geldin? Niye haber vermedin geleceğini?
Sürpriz yapmak istedim.
İlahi gerçekten sürpriz oldu.
Durma, al arabayı al.
Önce bavulu al, taşıma oradan.
Nasıl geçti Amerika?
Süper.
Abla! Behlül bak Behlül. Hey! Şaşkınlıktan dili tutuldu.
Doğru, kal geldi birden. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak baba aldı kokuyu.
Ne?
Yok bir şey.
Ya insan haber verir. Karşılama töreni hazırlardık.
Behlül Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya siparişlerimi getirdin mi?
Maalesef.
Şaka yapıyorsun.
Aa, sürprize bakın Matmazel. İnanılır gibi değil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, bu ne sürpriz?
Nasıl şaşırdık? Hani ay sonuna kadar kalacağım diyordun?
Karar değiştirdim. Esti birden öyle kalktım geldim.
Hmm.
<laughs> Ay çok sevindim, dur bir daha öpeceğim.
Daha yeni geliyor aklı başına. Aşağıda böyle bakıyordu. Buz gibi. <laughs>
Şaşırdım, ne yapayım, beklemiyordum ki hiç. Daha dün konuştuk, söylemedi hiç.
Sen de bilmiyordun yani.
Bilse duramaz, söylerdi bize de.
Diyorum ya, söylemedi. Deli. Ee nasıl geçti yolculuk?
İyi. Rahattı.
Sahi almadın mı sen şimdi benim istediklerimi?
Ee, sana borcum olsun.
Sana da aşk olsun.
Ay asma suratını hemen, ani karar verdim diyor işte. Vakti olmamıştır.
Nasıl savunuyor bak, sanki sözleşmişler.
Ben bir duş alayım. Ee, Bihter yok mu?
Yok.
Hmm. Bir şey mi oldu?
Hı hı. Durum karışık, anlatacağım, gel.
Nihal de bir alem. Bazen ne kadar farklı tepkiler veriyor değil mi? Ama evet, onun da canı sıkkın tabii. Yoksa sevinçten yıkardı ortalığı.